Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyaları Naşide YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu görmüş olduğunuz güzelliklerimle sizlere muhteşem bir sıralı modelin anlatımını yapacağım. Modelim cıvıl cıvıl gösterişli, çok şirin bir model olacak arkadaşlar. Böyle herkesin yapabileceği tarzda kendimce uyarladım. Yapın, deneyin, çeyizlerinizde, bohçalarınızda bu güzel modelimi bulundurun arkadaşlar. İplerimi Tesbih Örtü Dünyası sayfasından güvenle alabilirsiniz. Instagram'dan sayfası arkadaşlar. El işe dair de bütün malzemeleri bu sayfada bulabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım böyle güzel modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelik ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma da buradan çok çok teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Bugünkü modelimin de yapımına başlayalım arkadaşlar. Böyle zürafamı ben yeşil rengimle hazırladım. Sizler de yazmanızın rengiyle de yapabilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. İlk aşamam böyle ilerleyecek. Şimdi burada iki tane zürafamı hazırladım. İkinci zürafamın içine ipimizi geri almıştım. Hemen buraya iki tane kiprik yapalım. Bu şekilde iki tane kipriğimi hazırladım. Üzerine alıyorum. Hemen bu üzerine aldığım yere bir tane şu boyutta kiprik yapalım arkadaşlar. Bu şekilde. Hemen yandaki zürafamın içine inelim. Şuradaki ipimizin ayarını yapıp da inelim arkadaşlar. Yine aynı şekilde iki tane zürafamı yapalım. İkinci zürafamın içine ipimi geri alıyorum. Hemen buraya aynı boyutta iki tane kiprik yapıyoruz. İkinci kiprimin üzerine alıyorum. Hemen buraya kiprik.
Şuradaki ipimizin ayarını yapıp sonra sıkalım arkadaşlar. Ne çok bol olsun ne de şöyle gerdirelim. Bu ayar yeterli. Modelimin yeşil kısmı bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Bugünkü modelimin tamamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Böyle herkes modelimi yapabilir. Böyle sıra sıra çıtı pıtı, çok da gösterişli, yapımı da kolay bir model arkadaşlar. Hemen sarı rengimizle başlayalım. Çiçeğimizin buraya tohum kısmını yapalım sarı rengimle. Bir tane kiprik. Böyle buraya bu boyutta küçük küçük kiprikler yapacağız arkadaşlar. Sonra devam ettireyim. Buradan da dip kısmından keserek temizleyelim. Şimdi de arkadaşlar şuradaki pıtırcıklarımızı yapalım. Sonra çiçeğimizi hazırlayalım. Hemen bu kipriğimin içine küçük küçük şöyle sıkı iğneler yapacağız. Dilerseniz yapmaya da bilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde de bırakabilirsiniz. Böyle de yapabilirsiniz.
Evet, aradaki böyle pıtırcıklarımı da bu şekilde ilerleteceğiz arkadaşlar. Hemen iplerimizi de dip kısmından yine keselim. İpimizi sıkıca çekelim arkadaşlar. Sıkı çekerseniz hiçbir açılma olmaz iplerinizde. Burası da bu şekilde ilerleyecek. Şimdi hemen çiçeklerimizi de yapalım arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Şimdi açık rengimde sıra. Hemen bu sarı rengime ipimizi tutturalım. Buraya 4 tane aynı boyutta küçük kiprik yapacağız. Hemen bir tane atlıyorum arkadaşlar. Sizler de yazmanızı yaparken bu şekilde ilerleyebilirsiniz.
Şimdi bir de şu koyu rengini yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uzun konuşmadım bayağı çiçeklerimi hazırlarken. Evet, şimdi modelimin tamamen bitirmiş oldum arkadaşlar. Bu şekilde. Ben şurayı da tamamlayayım. Bu güzel cici modelimin fiyat kısmıyla geleyim.
Bugünkü modelimin de sonuna geldim arkadaşlar. Bu şekilde çıtı pıtı gösterişli, çok zarif, efsane bir sıralı modelim oldu arkadaşlar. Ben severek beğenerek hazırladım. Sizler de yapın, deneyin. Çeyizlerinizde, bohçalarınızda bu güzel modelimi bulundurun. Hemen şöyle de bakalım. Şöyle de duruşuna bakalım arkadaşlar. Şimdi bu güzel tatlı modelimin fiyat kısmına geçecek olursam, sıralı bir model arkadaşlar. Hiçbir boşluğu yok. En az 900-1000 TL arası başlayabilir. 1000 TL üzeri de yapabilirsiniz. İşçiliğinize göre arkadaşlar. 906 da yapabilirsiniz. Söylediğim gibi işçilik önemli arkadaşlar. Herkes işçiliğine göre fiyatını aşağı yukarı belirlesin. Ben size bunu fikir amaçlı söylüyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım böyle güzel cici modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelik ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma da buradan çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.